Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Dilan artık Ceyda'ya gereken dersi verip artık Çınar'la daha çok ilgilensin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Baran ise yeni bölümlerde artık Miran'a dair bir iz bulsun diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Çınar'ın doğum günü yaklaştığı zaman Dilan ve Baran Çınar'a güzel bir doğum günü sürprizi yapacak. Ve Dilan da artık Ceyda ne konuşursa konuşsun artık ona gereken dersi verip Çınar ile aralarına girmelerini istemeyecek. Ve Baran da en son Ceyda ile Dilan'ın kavga ettiğini gördükten sonra araya girecek. Ve Dilan her ne kadar Ceyda'ya bağırsa da Tarık Çınar için Dilan'ın kavga yaptığını görünce şimdilik Dilan'a hiç sesini çıkarmayacak ve bu da Ceyda'nın zoruna gidecek. Hasan ise en son Çınar'ın doğum gününün bugün olduğunu öğrenince anlamlı bir şekilde bunu Tarık'la konuşacak ve her şeyi bildiğini Tarık'a söyleyecek ve kendisine itaat etmezse bütün gerçekleri Baran ile Dilan'a söyleyecek. Ve Tarık da şimdilik gerçeklerin ortaya çıkmaması için Hasan'ın dediklerini teker teker yapmaya karar verecek. Ve Çınar en son doğum günü kutlandığı zaman Baran ile Dilan'ı bir kez daha ne kadar sevdiğini herkese gösterecek. Ve Baran ile Dilan Çınar'la hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak ve sevgilerini herkese gösterecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.